Selamlar, yepyeni videoya karşınızdayız arkadaşlar. Bugün AYT Biyoloji sınavında beklediğimiz 133 soruyu sizlere paylaşacağım. Aşağıya açıklama kısmında ekleyeceğim arkadaşlar soruları. Dolaşım sisteminin görevleri nelerdir? 2020 AYT'de bizzat çıkmış. Bunu bilmeye çalışalım. Sindirim sisteminin elemanlarını tanımlayın. İşte sindirim sistemindeki ağzın, midenin, ince bağırsağın, kalın bağırsağın görevlerini bilmeye çalışalım arkadaşlar. Göze gelen ışık ışınlarının geçme sırası 2020 AYT'de bizzat çıktı. Endokrin bezlerin, hormonların ve vücut hücrelerindeki ne gibi etkisi var? Bunu bizzat sorulara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Üriner sistemin genel yapısı, nefronların genel yapısı, solunum sistemindeki gaz alışverişi, DNA molekülünün kendine işlemesi, replikasyon orijini, buraya dikkat edelim. 2020 AYT'de ilk defa geldi. Buna benzer bir soru. Canlılarda genetik bilgi akışının hangi maddelerden oluştuğunu, sonucunda hangi maddelerin oluşup oluşamayacağı ile ilgili bir sorumuz vardı 2020 AYT'de. Kodonların özellikleri, evet bizzat bu soru sorulmuştu arkadaşlar. Bir canlının fotosentez yapabilmesi için neler gereklidir? Bununla ilgili bir sorumuz vardı. Oksijenli solunumun genel mekanizması, Krebs döngüsü, glikoliz tepkimesi, kümeli dağılım hakkında bilgi istenmiş. Oksijenli solunum ve laktik asit fermentasyonun ortak bir sorumuz 2019. Yani oksijenli solunum ve laktik asit fermentasyonunda ortak olarak neler oluyor? Bunlarla ilgili bir sorumuz vardı. Büyük dolaşımın mekanizması 2019. Bitkilerde karotenoidler ile ilgili bir sorumuz vardı. Sindirim sonucunda rastlanabilecek sindirim ürünleri. Bu da önemli arkadaşlar. İşte ağızda mesela karbonhidratların sindirimi yapılıyor ama ptilin ya da amilaz kullanılıyor. Bunun gibi bir mantıklı bir sorumuz vardı. Tiroid bezi rahatsızlığı olan Hashimoto hastalığı ile ilgili hangisi yanlıştır değildir gibi bir sorumuz vardı arkadaşlar. Demek ki endokrin bezlerin hastalıklarında biraz da olsa bir kulak aşinalığımızın olması gerekiyor. Oksijen ve karbondioksitin kanda taşınması, kanda taşınırken neler oluyor? O mekanizmayı öğrenmeye çalışalım. DNA replikasyonunda görev alan enzimler neler? Bunlar önemli. Ligaz, helikaz, polimeraz gibi enzimler vardı bildiğiniz üzere. Bitkisel hormonlar, bunlarla ilgili bizzat soru gelmiş arkadaşlar. İletim dokusunu oluşturan hücrelerle ilgili hangisi doğrudur yanlıştır? Tohumun çimlenmesi için ne gereklidir? Stomada gerçekleşen olaylar fotosentezde. Lenf sistemi hakkında bilgi 2018'de gelmiş mesela soru. İmpuls oluşumu ve iletimi 2018'de. İnsandaki kas tipleri işte düz kas, kalp kası, çizgili kas gibi. Bizzat kalp kasını sormuşlar.
tRNA'nın özellikleri 2018'de gelmiş arkadaşlar. Parenkim hücrelerinin işlevleri, tohumlu bir bitkinin çiçeğindeki erkek ve dişi üreme organlarından mayoz ile üreyenler hangileri mesela? Kalbin çalışması ve yapısı, İnsan böbreğinde yer alan yapıların hangisinin içeriği dışa atılan idrarla aynıdır, benzerdir ile ilgili bir soru geldi bizzat. LH hormonunun salgılanması sonucu 2018'de geldi. 2017 LYS sorusu arkadaşlar. LYS'den daha çok soru göreceksiniz çünkü LYS'deki soru sayısı daha fazlaydı. Kulak yapısı ve işlevi, kasılan bir kasın gevşeme sürecinde gerçekleşen olaylar, ATP'nin kullanıldığı anabolik olaylar, kloroplastlarda fotosentezin granalarında gerçekleşen olaylar nelerdir? Bitki hareketleri, çiçekli bitkilerde üreme süreci nasıl oluyor? Genetik şifrenin genel özellikleri, DNA'nın replikasyonu, fotosentezin evreleri, ışığa bağımlı, ışıktan bağımsız, insanda dişi üreme sistemi, eşeyli üremeyle çoğalan otsu bir çiçekli bitki hakkında bilgi edininiz. DNA üzerindeki bilgi akışı, 12 parmak bağırsağına salgılanan hormonlar, kan dolaşımında kanın atar, kılcal, toplar damarla ilgili grafikler vardı arkadaşlar. Onu bilmeye çalışalım. Bağışıklık tipleri, parathormonun işlevleri, glikoliz ve Krebs döngüsünde ortak olaylar, laktik asit fermentasyonu, kemiozmotik hipotezle ilgili bir sorumuz vardı. Bitkilerde sekonder büyüme, stomaların açılması veya kapanması sırasında olan olaylar, bağışıklık kazanma yolları, aktif bağışıklık, pasif bağışıklık diye ikiye ayırıyorduk. Menstrual döngüde östrojen ve progesteronun değişimi, fotosentezin ışığa bağımlı tepkimelerinde olayların sıralanması, hangi olaylar önce oluyordu? Çiçekli bitkinin üremesi, vücudun özgül savunma çeşitleri, otonom sinir sistemi, ACTH'ın hormonları, ön lob, arka lob hormonları vardı bildiğiniz üzere. Soluk alma, soluk verme sırasında gerçekleşen olaylar 2014 LYS'de gelmiş. Kılcal atar damarlardan, atar damar ucundan toplar damar ucuna gidince neler olurdu? Oksijenli solunum ve fermentasyonda son elektron alıcısı kimdi? Bitkilerde ksilem ve floem ile ilgili bilgi. Ksilem ve floem'i bilmek çalışalım. Çiçekli bitkilerde döllenme, protein sentezinin temel yapısı, akciğerlerde alınan oksijenin vücut hücrelerine nasıl taşındığı ile ilgili, boşaltım sistemine ait yapının bileşiminin kan plazmasına benzer olduğu yapı arkadaşlar. Bunları zaten birebir açıklama kısmına koyacağım. Tabi daha düzgün bir şekilde sorularım. İskelet kasının kasılıp gevşeme mekanizması, kandaki kalsiyum miktarının düzenlenmesi olaylarının sıralanması, glikoliz, Krebs döngüsü, ETS hücrenin hangi aşamalarında gerçekleşiyor? İşte çekirdeğinde mi gerçekleşiyor, sitoplazmasında mı gerçekleşiyor, mitokondrisinde mi gerçekleşiyor, neresinde gerçekleşiyor bu?
Bitkilerdeki yapı ve görevler. Palizat parenkiması hücre sitoplazmasının glikoz derişimi düştüğünde neler olur? Bu arada bu bitkilerdeki yapı ve görevler mesela işte mumsu tabaka ne işe yarar? İşte parenkima ne işe yarar gibi. Çok yıllık bitkilerde suyun ksilemde yükselmesi mekanizması. Yaş halkaları ile ilgili mesela 2012'de gelmiş. Nastri hareketi nedir ve örnek veriniz. Kortizol ve adrenalin hormonlarının ortak işlevleri. Nöronlarda impuls iletimi. Kan dolaşımı ile ilgili grafikler söylemiştik daha önceki sorularda. Yağların en yoğun olarak bulunduğu damar. Nefronun yapısı. 1999'a kadar gideceğiz. Protein sentezinin nerelerde gerçekleştiği. İşte transkripsiyon olayı vücudun neresinde gerçekleşiyor? Onun gibi düşünebiliriz. Krebs döngüsünde gerçekleşen olaylar, bağışıklık sistemi, kan basıncı ve ozmotik basıncın atar damar ve toplar damarla ilişkisi, ADH hormonu, iskelet kasında uzun süreli bir egzersiz yaptığımızda ne gibi olaylar olur? Sürekli bölünebilme yeteneğine, enine ve boyuna büyümeyi sağlayan doku nedir? Bitkilerde vasküler damar kambiyumun özellikleri nelerdir? Çiçekli bitkilerde şeker ve su taşınması, Krebs çemberinde gerçekleşen olaylar, sindirim sistemindeki enzimler, karaciğerde gerçekleşen olaylar, bir proteindeki amino asit dizilimi bilinirse neler bilinebilir? DNA ve RNA'nın birbirinden farkları, bazı hormonların sadece hedef hücrelerde tepki göstermesi, hormonların genel anlamda işlevleri, nöronlarda impuls iletimi, işte hangisi hızlandırır, hangisi sadece sayısını etki eder gibi, hipotalamusun işlevleri, insan vücudunda ödem oluşumu, antikorların özellikleri, nefronlarda gerçekleşen olaylar, iskelet kasında gerçekleşen olaylar, bitkilerde fotosentez yaprağın neresinde olur? Bitkilerde yönelim hareketi, odunsu bitkilerde suyun köklerden yaprağa taşınmasını etki eden faktörler, çiçekli bitkilerde döllenme ve döllenmeden sonra gerçekleşen olaylar. Mesela şöyle bir soru gelebilir. Çiçekli bitkilerde döllenmeden sonra hangi olay gerçekleşebilir? Aşağıdakilerden hangisinde vardır gibi. Endosimbiyotik hipotez, fotosentezde gerçekleşen olaylar, çimlenmekte olan bir tohumda fotosentez yapan kısımlar, normal bir insanda yoğun egzersiz sonucu oluşabilecek tip olaylar, nöronlarda impuls iletimi, iskelet kaslarının kasılıp gevşemesi, bitkilerin kloroplastlarında gerçekleşen olaylar nelerdir? Nükleik asitlerin özellikleri, nükleik asitler neydi arkadaşlar? Evet, DNA ve RNA. Bunların özellikleri. Stomaların açılıp kapanma mekanizması. Kapalı tohumlu diploid. Diploid neydi? İki en kromozomlu. Bir bitkide hangileri mitozla gerçekleşir, hangileri mayozla gerçekleşir? Nöronlarda iletim, kulağın yapısı genel anlamda. Karaciğere kan getiren damarlar, kan götüren damarlar, kan akış hızı grafiği, fotosentezle ilgili deney sorusu gelebilir arkadaşlar.
İşte böbreklerin yapısı ile ilgili bir soru. Bağışıklık sistemi, stomaların açılıp kapanması, insanlardaki kan proteinlerinin işlevleri, yönelme hareketi ve yer çekimi hareketi, oksijenli solunum mekanizması, DNA molekülünün yapısı, nefronun genel yapısı ve özellikleri, fotosentezini etkileyen faktörler, DNA molekülünün yapısal özellikleri, olgun alyuvarların yapısı. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz 133 soru 2020 AYT'den 1999 AYT'ye kadar bu görmüş olduğunuz 133 soru arkadaşlar çıkmış sorulardır. 2020'den 1999'a kadar zaten yanlarında tarihleri yazıyor. Merak edip soruları da bakabilirsiniz ki mutlaka arkadaşlar çıkmış soruları çözün. Bizim buradaki amacımız şu: çıkmış soruların hepsini çözemeyecek zamanımız var. Çünkü sınava da az kaldı. En azından buradaki sorulara çalışarak, buradaki soruları çalışırsanız zaten buradaki mantığa çalışırsanız çıkmış soruları çözmüş olacaksınız. Burada mesela 133 soru var arkadaşlar. Ve önümüzde yaklaşık olarak bugün ayın ben çektiğim tarihte 18 mesela. Yaklaşık olarak 10 gün, yaklaşık olarak 7-8 gün var arkadaşlar. Yani mesela 5'e böldüğümüz zaman günde 20-25 soru, zaten bazı soruların aynı olduğunu görüyorsunuz. Yani aynı olan sorulara çıktığımız zaman yaklaşık günde 20 sorunun çözümünü öğrenseniz sınava kadar ve her gün bunu tekrar ederseniz bence etkili olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Mesela zaten çıkmış sorulardan da anlayacağınız üzere mesela en çok üzerine durdukları yerleri görebiliyorsunuz. İşte mesela nerede en çok durulmuş? Mesela nefronun genel yapısı ve özellikleri. Bununla ilgili bayağı soru gelmiş. Mesela arkadaşlar DNA molekülünün yapısal özellikleriyle ilgili soru gelmiş. Bunun haricinde arkadaşlar neredeydi o? Şuraya bir bakalım. Mesela Krebs çemberinde gerçekleşen olaylarla ilgili soru gelmiş arkadaşlar. Daha çok gerçekleşen. Zaten bitkiyle ilgili soru gelmemesi mümkün değil. Bu şekilde arkadaşlar hem bu soruları yapıp hem de arkadaşlar mesela en çok gelen sorularla ilgili kalan zamanda 25-50 soru çözerseniz daha iyi olacağını düşünüyorum. Videomuz bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.